Kızlar, tezimin hazırlık sürecinde bana eşlik ettiğiniz için size minnettarım. Yoksa bunca alanda tek başıma dolaşmak çok zor olacaktı benim için.
Ne demek kızım, tabii ki geleceğiz. Dostlar ne için vardır?
Fatma doğru söylüyor. Aslında bu bakımdan bizim için de iyi oldu. Epeydir beraber ortak bir şeyler yapmıyorduk. E Sümeyye, tezinin konusu ne?
Hak batıl mücadelesi perspektifinde Birinci Dünya Harbi, özellikle Çanakkale cepheleri ve savaş anıları.
Güzel ama kapsamlı bir konu. Artık Çanakkale Gazisi de kalmadı röportaj yapabileceğin ama bence bu civarlarda dededen toruna aktarılmış birçok anı derleyebilirsin.
Kızlar o iş tamam. Biliyorsunuz benim baba tarafı Çanakkale'li. Babamdan ve amcamdan dedemin anlattığı bir sürü anı derledim zaten.
He, tezinin konusunu neden böyle seçtiğim belli oldu. E güzel, geriye ne kaldı o zaman? Müzeden de bol bol savaş objesi görseli çektik mi tamamdır. Bunun için de sanırım benim fotoğraf makinem iş görür.
Görmez olur mu? Çok sağ ol getirdiğin için.
Ne demek, lafı mı olur?
Yalnız kızlar, ben bir ara o günleri hayal ettim de fena oldum. Dedelerimiz ne çetin bir savaş vermiş şu topraklarda. Onca insanlığa, hatta savaş hukukuna sığmayan, vahşete rağmen adalet duygusunu ve insanlığını yitirmeden. Bir de fark ettiniz mi kimi şehit mazar yaşındaki taşlara? 15'inde olan bile vardı.
Evet, doğru söylüyorsun. Ey 15'li 15'li diye türkü bile yakılmıştı.
Evet, tezimin bir yerinde ondan da bahsediyorum zaten. Ne yazık ki bir ağıt olarak yazılan bu türküler çoğu düğün ve eğlencede oynaması haline getirilmiş.
Maalesef bu devrin en büyük zayıflıklarından biri de her değerin eğlence malzemesi haline getirilebiliyor olması.
Neyse kızlar, var mısınız? Önce şu kafede biraz soluklanalım, oradan doğru müzeye.
Olur.
Olur.
Diğer kitabın içine koydum. Oradan çıkıyor.